Merhabalar, Gülden Karaoğlu, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanıyım. Bu sıralar bize en çok gelen vakalarımız grip virüsü. İnfluenza olarak bildiğimiz bu hastalık çocuklarda çok yaygın görülüyor. Bunlar genellikle damlacık yoluyla bulaşan bir enfeksiyon. Tabii yakın temasla, bir yüzeye bu virüsün gelmesi, tokalaşma gibi dokunulması sayesinde de çocuklara tabii ki geçebiliyor. Çocuklarda genellikle yüksek ateş, baş ağrısı, bazı çocuklarımızda bulantı, kusma gibi atak şeklinde de başlayabiliyor. Genellikle burunda tıkanma veya akma, boğazda ağrı ve öksürük görülebiliyor. İlk başlangıcı öksürün genellikle kesik kesik bir öksürük şeklinde, fakat daha sonra bronşite de ilerleyebiliyor. Bizim zaten grip virüsünden biraz çekinmemizin bir sebebi de devamında bakteriyel enfeksiyonların da sıklıkla görülebilmesi. Özellikle kulak iltihabı, bronşit, bazı vakalarda daha da ilerleyebiliyor tabii ki bu hastalıklar ve hastaneye yatış da gerektirebiliyor. Özellikle yaptığımız testler çok kolay bir test. Burundan sürüntü alarak influenza olup olmadığını anlayabiliyoruz. Tabii bu testler bazen birkaç diğer virüsü de içerecek şekilde combo test dediğimiz, çünkü bu sıralar hala görebildiğimiz Covid vakaları da olduğu için R S V, Covid, adenovirüs gibi diğer virüsleri de taramış oluyoruz. Bu testler sayesinde tanımızı koyuyoruz. Tanının erken konması önemli çünkü ilk kırk sekiz saat içinde eğer antiviral başlarsak, tedavimizi başlarsak daha iyi bir sonuç elde ediyoruz. Tabii ki tüm vakalara ilaç başlamak zorunda değiliz. Özellikle ateş çok yüksek olmayan, genel durumu iyi olan, hafif semptomlar gösteren çocuklar bol su içerek, proteinli gıdalar tüketerek, bazı bitki çaylarını içerek, C vitamini alarak, bol bol dinlenerek de tedavi